Avukat Sayın Sabahat Özgürsoy Çelik Hanımefendi'yi mikrofona davet ediyoruz.
Sayın Bakanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Milletvekili aday adaylarım ve e, AK Parti ailemizin sayın teşkilat üyeleri. Hepiniz tanıtım toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler kutlu davanın yolcuları, büyük ustamızın izinde yola çıkarken aynen onun ifade ettiği gibi kefenimizi giyerek yola çıktık. Bu teşkilatın hiçbir mensubu Allah'ın rızasını kazanmak, vatana, millete, bayrağa hizmet etmek dışında hiçbir gayeyle hareket etmemektedir. Tıpkı iki bin iki yılında Hatay'a ve Türkiye'ye hizmet etmek için Hatay'da ve Türkiye'de AK Parti teşkilatlarını kuran gönül erleri gibi. Başta kurucu il başkanımız, Hatay'ımızın medarı iftiharı, Adalet Eski Bakanımız, Hatay Milletvekilimiz, teşkilatımızın abisi Sayın Sadullah Ergin'e ve onunla birlikte bu şerefli yolda omuz omuza mücadele eden teşkilatımızın tüm mensuplarına teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Onlardan bu hak davada gecelerini gündüzlerine katıp bizlere teslim ettiği bayrağı daha da yükseklere çıkartabilmemiz için dua ve helallik istiyorum. Sevgili AK Parti ailesi, hepinize bu toplantımıza iştirak ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Hatay İl